Merhabalar, yine bir Oksimoron sohbetteyiz ve yine Hanspaces'deyiz. Bugünkü konumuzda parçalanmış bütünlük çağında nasıl çalışmalıyız?
Zor yerden geldi.
<laughs> Hala, hala ve uzun sürede bunun böyle gideceğinden eminim. Bir işi, bir derdi çözecek insan en önemli unsur.
Aslında bir A dört yeter diyorum. Bu A dörtten kastım ne? dört tane A var. Bunlar çok basit gibi gözüken ama uygulaması aslında zor şeyler.
Ama şimdi artık başka bir döneme geçiyoruz. Paylaşmamız lazım. Yani her şey olduğu gibi yetkinliklerimizi de paylaşmamız lazım.
Karlılık ve büyümeyi getirecek iklimi yaratmak, fiziken nerede, hangi saatte, hangi kartı bastı, mouse'u klik etti mi? Yoksa bizim amacımız işi doğru şekilde, doğru insanlarla optimum şekilde yapmak mı?
Merhabalar, yine bir Oksimoron sohbetteyiz ve yine Hanspaces'deyiz. Hanspaces bizi çok güzel ağırlıyor. Onun için buradan bir türlü ayrılamıyoruz. E, konularımız da heyecanlı ve oksimoron. Yine burada devam ediyoruz. Yine konuğum sevgili Zeynep Bilgiç. İnsan kaynakları, insanların ve iş ortamının, iş dünyasının değişimiyle ilgili keyifli bir sohbete başladık. İlk bölümü mutlaka izleyin. Yani bundan sonrakileri de izleyin. Hakikaten belki de bütün serilerin içinde geniş kitlelerin en fazla, özellikle iş dünyasında olmak isteyen, çalışmak isteyenlerin en fazla ilgisini çekecek konuları e, irdeliyoruz gibi, irdeleyeceğiz gibi geliyor. Bugünkü konumuzda parçalanmış, yine bir oksimoron betimleme. Parçalanmış bütünlük çağında, hem parçalanmak var hem bütünlük var. Parçalanmış bütünlük çağında nasıl çalışmalıyız? Nasıl çalışmalıyız Zeynep?
Zor yerden geldi.
<laughs> Senin konular ama hep zor zaten.
Yani şöyle, aslında ben en zor sorulara bile onu olabildiğince basite indirgeyip sonra da katman katman gitmeyi seviyorum yaklaşım olarak. Dolayısıyla aslında iş dünyasında yapmaya çalıştığımız şeylere bakarsak bir işi ortaya koymaya çalışıyoruz ve bunu koymanın iki tarafı var. Hani belki de üç taraf deriz, hani devletleri, hükümeti de katarsak ama şimdi sadece daha basite kalalım.
Hı hı.
Yöneticiler, liderler, yani işveren tarafı ve çalışanlar diyelim.
Hı hı.
İlk bölümde de bahsettiğimizden devam edelim.
Hı hı.
Özellikle hızla değişen dünyada, bu kadar her şeyin taşların yerinden oynadığı dünyada aslında en basit yaklaşım önce dürüst olmak.
Hı hı.
Ama kime? Kendimize.
Hı hı.
Kendine dürüst olmak bir sürü başlığı, alt başlığı aslında bir araya getiriyor.
Doğru.
Ben şunu söylüyorum, yani işbirliğinden beslenmek istiyorsak ve oyunda kalmak istiyorsak ki herhalde hepimiz hani gittiğimiz bütün konferanslarda bol bol duyuyoruz ekosistem, işbirliği, işte rekabet değil, rekaberlik vesaire gibi hem İngilizcesinde hem Türkçesinde birleştirdiğimiz kavramlar var.
Aynen. Evet. Çok güzel.
Bu kadar değişen dünyada dinamikleri anlayıp uyum sağlamak istiyorsak ben liderler için kitabımda da yer verdim. Şöyle bir e, görsel olarak da göstereyim. Aslında bir A dört yeter diyorum. Bu A dörtten kastım ne? dört tane A var. Bunlar çok basit gibi gözüken ama uygulaması aslında zor şeyler.
Hı hı.
Amaçla başlıyor, analizle devam ediyor, alan ve atiklikle bitiyor.
Hı hı. Ah, süper.
Bunları şimdi tek tek isterseniz açabiliriz.
Süper. Çünkü bunları niye anlatıyoruz? Her şey bir parçalanıyor. Şu anda Zeynep parçalıyor ve bütünleştireceğiz ki bir yerde faydalı olsun, bir yere otursun, bir sistemi çalıştırsın. Lütfen açar mısın?
Amaçla başlayalım dedik.
Lütfen.
Şimdi amacımız ne sorusunu bir büyük harflerle yazalım. Sonra da şu anda dünyada olup biten, özellikle pandemi sonrası evlere bir gittik, sonra bir mekanlar boş kaldı, ofislere geri çağırma, mikro mu yönetelim, makro mu yönetelim, liderler, ara yöneticiler mi, bir kaos ortamı var.
Evet. Tabii.
Ama bir böyle hepimiz bir sakinleşsek, bizi dinleyenler de böyle izleyenler de bir otursa ve arkasına yaslanıp kahvesini suyunu da alabilirler, <laughs> diledikleri içecekleri. Yani biz çalışanlarımızı neden ofislere çağırıyoruz? Çalışanlarımızı kademe kademe farklı farklı yaklaşımlar var biliyorsunuz.
Tabii.
O yüzden hani tek bir kitleye hitap etmemek için çeşitlendireceğim.
Hı hı.
Çalışanlarımızın haftanın kaç günü nasıl geleceğine niye biz karar veriyoruz? Biz neden sadece tam zamanlı kadrolu ya benim olsun ya toprağın yaklaşımlarında kalıyoruz gibi soruları alt alta yazıp onları bir tarafa koyduğumuzda orada bir panik, kaos ve yönetilemez bir şeyler olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de yurt dışındaki bazı şirketlerde de.
Hı hı. Evet.
Bir yandan da diğer uçta ya haftanın hangi günü ne zaman vesaire gelmesinden ziyade, kadrolu mu kadrosuz mu olduğundan ziyade, önümde otursun mouse'unu kaç kere klikliyor evden o uygulamaları alayımdan ziyade, bizim amacımız ne? Hangi işi hangi vadede nasıl bir kaliteyle nasıl bir çıktıyla yapmaya çalışıyoruzlara odaklanmaya başladığımızda aslında herhalde izleyenler de takdir edecektir ve öyle düşünecektir diye ümit ediyorum. Size de sorayım.
Hı hı.
Yani bir yönetici, bir işveren, bir C E O olarak tabii ki paydaşlarımıza hesap verebilir halde olmalıyız. Ama bütün bu iş hayatının sonunda hani S T K'ları kenara ayırırsak bilanço etkisinde herkes karlılık ve büyüme oynuyor. Doğru mu?
Evet, doğru.
Dolayısıyla o karlılık ve büyümeyi getirecek iklimi yaratmak, fiziken nerede, hangi saatte, hangi kartı bastı, mouse'u klik etti mi? Yoksa bizim amacımız işi doğru şekilde, doğru insanlarla optimum şekilde yapmak mı?
E, tabii ki ikincisi.
Dolayısıyla bu amacı ortaya koyduğumuzda ikinci aşamaya geçiyoruz. Analiz.
Hı hı.
Bu amaca giden yolda diğer o etrafta bizim kafamızı karıştıran kavramları kenara koyarsak, o amaca ulaşmak için nasıl bir mevcut durumumuz var? Analizin altına ben başlayayım, izleyenler ve siz çoklayın onu. Nasıl bir insan kaynağımız var? Nasıl bir teknolojik altyapımız var? Nasıl bir organizasyon yapımız var? Operasyonel yapımız var? İşleyişimiz var? Var da var.
Var.
Bunların her biri birer mevcut durum analizi.
Doğru.
E bir de amacımız var, yani hedefimiz var, gitmek istediğimiz yer.
Hı hı.
Bu analizle mevcut durumla gitmek istediğimiz yer arasındaki, hani hepimizin bildiği, o yüzden basit ama uygulaması zor dedim. Sakin kaldığımızda herkesin bildiği şey mevcut durumla gitmek istenen yer arasında bir işte gap analizi dediğimiz ve bir yol haritası dediğimiz alanı belirlemek aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da yaptık.
Hı hı.
Ne kalıyor geriye? Özellikle liderler, yöneticiler için ve bu zamanın çalışanların ve yeteneklerinin beklentilerini koyacak ve düşünecek olursak. Amacı belirledik, analizimizi yaptık. Şimdi burası galiba en zor kısmı özellikle Türkiye'deki liderler için. Bir adım geri çekilip alan tanımak. Yani insanları yetenekli olduğu için işe alma veya proje bazlı çalışma ya bu kadar emek sarf ettikten sonra hayır benim çerçevemde, kalıbımda benim dediğimi yapacaksın dediğinizde kendinizle çelişiyorsunuz.
Hı hı.
Onun için artık zaten yapay zeka, ChatGPT, bir sürü robotlar var. Robotik süreç otomasyonuna gidiyor aslında o konu.
Evet. Doğru.
E, o zaman alan tanımak için geri çekildiğinizde aslında inanılmaz şeyleri gerçekleştirdiğini o yeteneklerin görüyorsunuz. Ve siz onlara inisiyatif verip yetki verdikçe performansları da çok hızlı yükseliyor. Bununla ilgili bir sürü araştırma var hepimizin bildiği.
Doğru, doğru. Yani bu o kadar evrensel bir şey ki sadece iş dünyası için değil, her şey için. Ya ben burada ne yapıyorum ya da şurada ne yapacağız? Yapma. Amaçla başlıyor. Vizyon aslında, vizyon da diyebiliriz. Yani nasıl bir şey olsunla başlıyor. Sonra ona uygunluk, ne kadar uzağız, ne kadar yakınız ve sonra onu kapatmakla ilgili. Bu iş hayatına geldiği zaman hala, hala ve uzun sürede bunun böyle gideceğinden eminim. İnsan, nitelikli insan kaynağı, kaynak mı diyelim? Dümdüz insan diyelim. Yani bir işi, bir derdi çözecek insan en önemli unsur. Yani bu diğer bütün her şey aslında işte bu genel yapay zeka olduğunda yapay zeka her şeyi kendi yapacak. Yani bunlar tabii biraz hakikaten bilim kurgunun, ki biz fütüristler bilim kurguyu çok kullanırız. Bizi bile ya artık falan dedirten seviyelere geliyor. O yüzden de bu insan kaynaklarının, nitelikli insanın yetişmesi, olması, bulunması, onu arayanlarla buluşabilmesi çok çok kıymetli bir konu ve sen de tam bununla ilgili çalışıyorsun. Yani bununla ilgili çalışmak hem çalışmaya ihtiyacı olan ya da bunu isteyen insanların kendini geliştirmesi için benchmark, yani kendini kontrol etme olanağı tanıyor. Eminim Workflex'in altında, platformun altında birçok geri bildirim ve birçok kendini geliştirebilecek destek sistemleri de var. Yani sen şunu şunu da yapmalısın, şunu da biraz böyle olmalı. Her iki tarafa da, yani arayanlara da, arz yapanlara da, talep edenlere de bunu yaptığınızdan eminim. Dolayısıyla hani bir de şey vardı ya, nitelikli insanları avlamak, ondan sonra onları birbiriyle uyumlandırmak, eşleştirmek. Sonra bir de şimdi ne var? Paylaşmak. Şimdi sen o paylaşma kısmına galiba ateş ediyorsun. Yani o tarafa doğru diyorsun ki tamam, avlamak avcı toplumdan geliyoruz, o zaten var. Uyumlandırmak o da var. Ama şimdi artık başka bir döneme geçiyoruz. Paylaşmamız lazım. Yani her şey olduğu gibi yetkinliklerimizi de paylaşmamız lazım. Sabit ve statik durumlar tabii ki geçerli olacak ama onun yanında esnek ve şurada şu kadar Lazım, burada bu kadar lazım, ben bu kadar veririm, sen bu kadar alırsın esnekliğini uyumlandırabilecek bir sistem ve yeni dünyaya geçiyoruz. Onun öncülerinden biri, daha doğrusu bu geçişi yapmak isteyecek, buna zorunda olacak, bunun bir zorunluluk olacağı haller için sen aslında gelin bakın burada hazırladık biz bunu, birlikte de geliştirelim ama artık hani herkes tek bir yola tek bir şekilde ve katı çerçeveli bir şekilde gitmek zorunda değil. Yeter ki yetenek olsun, yeter ki ihtiyaç olsun. Biz buluşturacak yapıyı kuruyoruz. Yani değil mi? Yanlış anlamıyorum. Senin şeyinden sharing'e doğru büyük bir açılım sunuyorsun şu anda.
Evet, yok çok doğru anlattınız. Evet.
Hem şirketlere hem yeteneklere.
Evet. Oraya geçmeden sadece A dördün dört A'nın son A'sı kaldı.
Aa pardon. Sen bana soru sorunca.
Hemen söyleyeyim. Yok, rica ederim. İkisi birbiriyle bağlantılı aslında. Platformun özellikleriyle son A çok birbiriyle paralel. O yüzden çok güzel geldi aslında.
Süper.
Şöyle amaç dedik, analiz dedik, alan tanıma dedik.
Hı hı.
Ama bu üç parametrenin aslında ister çatısına ister tabanına nereye koymak isterseniz şey konum olarak atiklik geliyor.
Hı hı. Evet.
Yani böyle bir hız çağında yaşarken amacı, evet yani ben atik işte dört A için atikliği söylüyorum.
Çeviklik demek istiyoruz. Evet, aynen.
Çeviklik gibi ama atik böyle biraz aslında hızlı olmakta.
Hop.
Hani çevik daha sabit değil, esnek olmak gibi.
Atik, atak. Evet.
Atik ve atak olmak bana daha böyle tanımlıyor gibi kelime gibi geldi.
Yani hızlı cevap, responsive.
Evet, çünkü ben şirketlerin özellikle pandemi ve sonrasında, evet zaten çok hızlanmıştı elbette ki bütün dünya ama şunu da gözden biraz kaçırdıklarını gözlemliyorum. Hepimiz marka söylemeye gerek yok ama gece yarısı ikide pandemide canımız gofret çektiğinde online sipariş verip bir yaklaşık belli bir sürede ki on beş dakikanın üstünde gelirse kıyamet kopuyor şikayetlerde, o gofreti almaya alıştık.
Aynen. <laughs>
Eskiden meydan Larus'ları karıştırırken çıtır çıtır şeyden Google'dan, ChatGPT'den ne istiyorsak aradığımızı bulmaya alıştık. Kanallarda dizileri bir hafta beklerken geçmişlerde, yıllarda e, yaşlarımız da çıkıyor ortaya.
Hakikaten.
Gençler belki öyle düşünmüyor, anlamıyor olabilir ama öyle mi?
Bu programda e, ben H Y T'yim biliyorsun. Hayatta yaşa takılmayan.
Süper.
Onun için hiç mühim değil.
Dolayısıyla artık Netflix'ten, farklı firmalardan istediğimiz zaman, istediğimiz şeye, istediğimiz zaman ulaşabiliyoruz.
Evet.
Şimdi bu kadar hızlı isteklerimiz, ihtiyaçlarımız, beklentilerimizin karşılandığı bir dünyada biz de birer tüketici olarak bütün bu markaların bu hizmetlerinden faydalanırken aynı markalar bu özelliklere alışmış ve alışkanlıkları bu yönde olan müşterilerinden buradan buraya geçip çalışan olduklarında sabırlı olmasını istiyor.
Evet.
Ve bu mümkün değil artık. Yani insan kaynaklı olarak ki zamanında bizler de oradaydık. O tarafın da zorluklarını anlıyorum.
Evet.
Gel ama işte asgari ücretle başla, üç sene bekle, müdür olacaksan beş sene dur seni eğitime yollayayım. Böyle bir dünya artık kalmadı. Aynı kişiye burada sonsuz hız ve beklenti, ihtiyaçların sürekli karşılanması, işte yine konuşuluyordu kargolar, iadeler, can isteyince bir çılgın bir tüketim dünyası ve hız.
Hı hı.
Buraya gelince bir beş sene bekleteceğiz seni. Direktör olmak bizde on beş sene sürüyor falan. Böyle bir dünya kalmadı. Dolayısıyla o şifreleri, kodları çözdükçe firmalar Müşterilerinin çalışan, çalışanlarının müşteri olduğunda anladıklarında ve insanın tek tip bir davranışı olduğunu da anladığında, yani ben işe gidince çok yavaş olabilirim ve sabırlıyım ama tüketirken çok hızlıyım ve sabırsızım.
Hı hı. Hı hı. Çok hızlı oluyor.
Gerçek dünyada böyle bir şey yok. O işte çatırdamalar, o alışkanlık değişimleri ve gelen dünyadaki değişim hızına, o yüzden atiklik.
Evet.
Yani alanı, amacı, alan tanımayı, amacı, analizi yapacaksın da senin rakiplerin bunu bir hafta, üç gün, beş gün, bir ay içinde yapıyorken sen altı aylık uzun uzun projelere çevirirsen gitti yetenek. Çünkü onun beklemeye sabrı yok.
Evet, kesin. Bak burada şey geldi aklıma. Aslında rolleri değiştirdiğimiz zaman, yani bir karşıdayken başka. Mesela ben tüketici kavramının artık hiç kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Tüketim ekonomisi, tüketici, yani raporlarda tüketici diyor sana ve şimdi biz yeşil ekonomiye, sürdürülebilir dünyaya geçmeye çalışan nesiller olmaya başladık ve öyle yetiştiriyoruz, öyle kurgulanıyoruz. Orada da tüketmek çok iyi görünmüyor. E bana niye tüketici?
Kullanıcı mı diyorsunuz yoksa iyice üreticiye doğru, yani hani daha da katman.
Ay işte türetici kavramı, demin dedik ya rekaberlik gibi.
Hmm.
Yani hem rekabet edelim ama hem de beraber de çalışalım.
Evet.
Yani kavramlar iç içe geçişiyor. Türetici densin yani, çünkü ben bir şeyi tüketirken başka bir yerinde de bir şeyin üreticisi oluyorum aslında.
Tabii.
Dolayısıyla bu iç içe geçişkenlik, yani bu oksimoron kavramını onun için çok vurgunum. Bir sürü şeyi hallediyor. Ya o ya bu değil. Yani bugün tüketicisin, biraz sonra da üretici olacaksın ama geçeceksin öbür tarafa ya da şu anda zaten bir şey üret, içerik üretiyoruz. Bunu izleyenler o anda tüketiyor ama belki o da başka bir şeydir.
Onların bir şey üretmesine vesile oluyoruz aslında.
Aynen, yani oradan bakınca aslında seninki gibi işler ve seninki gibi yaklaşımlar, yaklaşımdan öte somut hizmetler, değişimi şöyle yapacağız, işte insanlar artık böyle olacak. İşte dedik ya demin, insanları avlamaya çalışırken sonra işte eşleştirmeye çalışıyorduk C V'lerle bilmem neyle. Şimdi artık paylaşalım. Yani hepsini alamıyoruz, bütün yetenekleri bulamıyoruz.
Kabullenelim de bunu artık yani.
Aynen, yani dolayısıyla son derece enteresan ve çok yenilikçi ve geleceğe hizmet eden bir iş yapıyorsun. Ee, İnşallah çok faydalanın çok olur. Çünkü düşünsene, bir projede sıkışmış yöneticiler, süresi belli, maliyeti, kadrosu, bütçesi belli, çıkması gereken sonuç belli.
Kadrosu belli, bütçe bastırıyor.
Ne yok? İşte içine koyacağın ekip yok. Şimdi bunlar hakikaten Upwork'ten filan bulunacak gibi şeyler de olmuyor çoğunlukla. Beyaz yaka belki kibirinin, beyaz yakaların da biz bu kadar eğitim aldık, bu kadar şuyuz, işte bizim çalışacağımız yer ancak bu olabilir gibi kalıpları kırıp bütünleşme ve parçalanma, bölünme ve bütünlükten bahsettik ya girerken, bunun sorusu oydu. Aslında bütünleşmek için bir takım kafalardaki kalıpları da kırmak ya da bünyedeki yetenekleri, yetkinlikleri de parçalara ayırıp o parçaları kullandırma esnekliği, atikliği, analizi, amacı, alan tanıması. Yani o kadar güzel ki o dört A. İçinde her şey var. Yani alan sadece birbirine değil, kendine de tanıyacaksın. E, kendi amacın, kendi alan tanıman, kendi analizin.
Tabii. Tamam, onu söyleyecektim. Benden önce söylediniz. Bireylere ne tavsiye edersiniz derseniz de kurumdan çok da farklı değil.
Aynen.
Önce bir dürüstçe amacınız ne hayatta? Yani o bizim kendini keşif ve gitmek istediğin yol.
Evet.
Sonra mevcut durumun ne? Analizin ne?
Evet.
Ve nasıl bir yol haritasına ihtiyacın var? Bunun için zaman ve alan tanıyabilme ve bunları da mümkünse yine atik bir şekilde yap. Çünkü rakiplerin çok hızlı ilerliyor.
Evet. Zaman akıyor. Onun için bunları teoriden pratiğe, yani teorisini, kavramsal düzeyini iyi anlamak lazım ama pratiğe de akıtmak lazım. Mesela şimdi bu bölümde ben çok somut bir tavsiyede bulunayım. Hanımefendinin şeyine, platformuna, sitesine girin ve kendinizi orada tanımlayın bakalım. Yani bunlar çünkü o kadar önemli ki bir takım danışmanlıklar veriyorum üst düzeye. Hele üst düzey diyebileceğimiz profillerde C V'ler, LinkedIn profilleri dahi berbat.
Çok zorlanıyorlar.
Ve bu olmaz. Yani nereden anlayacak insanlar yetkinliklerinizi? Yani ben o kadar iyiyim ki zaten anlayan öyle bir dünya yok. Onun için oralardan başlayın. Bu tip platformlarda kendinizi konumlandırmaya ve aslında kişisel marka diyoruz ama kişisel pazarlamaya da önem verin. Ve mesela tekrar ediyorum, bu platformdan başlayın. Yani bunu tamamen şey, yani bu böyle reklam falan, reklam ayrıca kötü bir şey değil. İyi bir ürün ya da hizmet var ki ben tanıtıyorum demek bunu. Ama burada saf bir istek aslında bu.
Orada hani hem dinleyenleri hem sizi rahatlatacak bir şey de ekleyeceğim siz bitirince.
Lütfen.
Şey hani rahat edelim diye reklam kısmında workflexnow nokta com'dan e-mail ve kendi oluşturacakları şifreyle giriyorlar.
Hı hı.
İki tarafta, kurum tarafı da birey tarafı.
Hı hı.
Ama girdiklerinde herhangi bir ücret yok. Ne zaman ki iki tarafta fayda sağlamaya başlıyor, yani bir eşleştirme oluyor, bir proje çıkıyor, gelir elde etmeye başlıyorlar.
Süper.
Bizim ücretlerimiz sonrasında başlıyor. Yani fayda yarattıktan sonra e, hayır, o yüzden rahat olun diye.
Ha, ben önceden üye olunuyor. Ha, o zaman herkes girsin.
Yani workflexnow nokta com'dan girip ihtiyaç beklenti hem şirkette lider, yönetici olarak da girebilirsiniz veya İ K profesyonel olarak hem de birey olarak kendinizi oraya profilinizi oluşturduktan sonra sistemsel eşleştirme olup size bir proje olup gelir kazanacağınız garanti olmadan bu tarafta veya o yetenekle çalışacağınız proje mutabakatı yapılmadan o süre geçmeden herhangi bir ücreti yok. O yüzden rahat rahat gönül rahatlığıyla girebilirsiniz.
Şahane. Ben de hemen giriyorum. Ben de hemen kendimi kaydettiriyorum. Hakikaten ciddi ciddi gireceğim. Hem iyice tam detaylı denemiş olurum.
Seve seve. Hı hı. Hem sizlerin hem sizlerin bekleriz.
O zaman hepimiz giriyoruz arkadaşlar bu platforma ve bu işler yeni dünyada nasıl olacak iyice bir öğreniyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka bölümde değil, bir sonraki bölümde hepinizi yine ekran karşısında görmek isterim. Bundan önceki bölümü de bunu da bir sonrakini izlemeden lütfen izleyin. Çok teşekkürler.